Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte pasta yapıyoruz. İçine koyduğumuz malzemeler 4 yemek kaşığı un, 9 yemek kaşığı şeker, 1 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı nişasta, 4 bardak süt. Kaynattıktan sonra tereyağı ve vanilyayı ekleyeceğiz. Ve şu an karıştırıyoruz. Tarifini yorumlara yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Pastamız güzel bir pasta. Bu sert kıvama gelince, göz göz olunca alacağız ocaktan. Bu şekilde karıştırıyoruz hızlı. 15 dakika bekleyeceğiz. Şöyle sertleşmeye başladı. Katılaşmaya, pardon. Şu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, katılaşmaya başladı gördüğünüz gibi. Yoğun kıvama gelmeye başladığında arkadaşlar birazdan altını kapatıp ocaktan alacağız. Tereyağımızı ve vanilyamızı ekleyeceğiz. Şöyle bir sert kıvama geldi. Şu şekilde hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi sütümüze bandıracağız. İçine kayfe de koyduk. Bu püsküvümüzü içine çekince sütümüzü buraya döşeyeceğiz. Kek kalıbımız da var. Şimdi yapıyoruz. Şöyle şöyle döşedik. Şimdi bir katımızı yaptık. Ondan sonra kremamızı üstüne dökeceğiz. Sonra tekrar kat çıkacağız. Sonra pastamızı süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar, katımız bitti. Şimdi ganajımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Şimdi dinlenmeye gönderiyoruz dolaba. Şu şekilde.